Hepinize merhaba. Bugün de Aksel var. Bugün Aksel'le beraber Bee Swarm Simulator'un ikinci bölümünü çekiyoruz. Arkadaşlar bugün Aksel'le ikinci bölümünü çekiyoruz dediğim gibi Aksel, Aksel'le beraber. Arkadaşlar Aksel dün bunları almıştı. Dünlük yani dün eventi yapmamıştık Aksel'e. Bugün eventi yapacağız Aksel'e. Aksel, küreğini beğendin mi?
Ne?
<laughs> Anlamadım. Küreğini beğendin mi dedim.
Neyini neyini?
Küreğini küreğini. Benim görevim var. Benim kar tanesi toplamam lazım. Benim kar tanesi toplamam lazım. otuz iki kar tanem varmış. Ladybug'ı öldüreyim bak.
Oğlum o çok kolay lan.
Öldü. Ben öldürdüm. Abi bir tane daha Ladybug geldi.
Oha! Lan tek bak.
Yalnız on bin polen from the Dandelion Field Complex. on bin polen, on bin red polen.
Ben bayağı bir şey çıkarım.
Yok. Çocuklara örümceğe saldırın bir. Saldırın. Sal.
Ben ben olmuş.
Arım kalmadı. Arım kalmadı. Boşta arım kalmadı. Arılarımın hepsi uyudu. Aa.
Dur oğlum ben. Yarı gelin arılarım. Hadi arılarım. Bir tanesi gitti.
Oo! Aksel, canın kalmadı. O Royal Jelly'yi de alayım ben şöyle. Oh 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 oh. Şu parkurdaki Royal Jelly açılmış mıdır? Açılmamış. Onu bir kere alınca gidiyormuş. Arkadaşlar gel. Aksel bir gel. Aksel. Aksel gel.
Abi dur ya, çok az kaldı. Şu yirmi beş bin. Heh, tamam doldu dur. Ben bir çantamı doldu yapayım.
Ben şunları da bir öldüreyim.
Ondan sonra sadece eventi yapak abi.
Oğlum sen
Ondan sonra.
Sen görev alman lazım. Görev alman lazım senin. Ben sana nereden alacağını göstereceğim. Ben eventi tamamladım. Tamam. Ben hepsini sıra sıra tek tek öldürüyorum da. Oh, bir sürü toplandı sana. Abi şuradaki Royal Jelly alacağım, ne alacağımız, nasıl alacağımız hakkında bir fikrim var mı? Şu paraşütü nereden aldın? Paraşüt. Ha yok, sen almamış.
Aksel. Neredesin?
Ne?
Neredesin?
Ben şu an kendi yerimde ballarıma bırakıyorum.
Abi ya. Güzel, çantam on iki bin beş yüze uzadı. Güzel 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 güzel. Şöyle. Örümceklerin olduğu yerde. Ah be. Son anda doldu. Aksel, ben sana nasıl event yapacağımı göstereceğim. Aksel, iki yüz elli bin canlı bir şey var. Kırıl, kırılmak için, kırılması için. Oha, bayağı bir şey çıktı.
Abi sonunda! Abi çiçek çıktı. Abi çiçekten çıktı.
Ne çıktı?
Onu içecekten hani skinini değiştiriyorsun ya. Abi bir tane elma verdim ona. Yes.
Skin. Skin mi değiştiriyorsun?
Blue Rare çıktı. Blue Rare çıktı.
Blue Rare.
Kanka hadi gel. Bak. Kanka.
Dur ben bir Royal Jerry vereceğim. Royal Jerry vereceğim benimkilere. Ben buraya almıştım değil mi? Aynen.
iki yüz elli bin can az mı? Bakayım. Al. Aslan.
Pardon, o değildi. Bako Bee'yi değiştir. Oha, Diamond Bee! Legendary'm var. Aksel, Legendary'm var. Legendary çıktı. Arkadaşlar, Legendary çıktı şu an. Aksel! Gel, Legendary'm var.
E ne var?
Oha, Legendary çıktı. Diamond. Blue Diamond çıktı.
Kanka gel gel. Burada bir şey kesiyoruz. Kanka gel ya, burada bir şey kesiyoruz.
Dur ben ballarımı bir bırakayım. Baloşlarımı. Benim ballarım nereye gitti abi? Mikro şey mi? Mikrosu. Mikro, mikro ne? Wow, otuz. O ne veriyormuş lan bu? Bak. O mikro şey çok güzelmiş. O ne veriyormuş? Ay dur şunu yardım edeyim sana, değil mi? E bu ölmüyor abi.
Bayağı vuruyorum.
Bu ölmüyor abi. Bunu kırmak imkansız.
Oğlum arılar vursa tamam ama ya.
Şu trade'i ben alayım mı? Şu şey, oh şunu da alayım.
Kanka baksana burası bembeyaz oldu. Kanka baksana buraya.
<laughs> Aynen. Polen falan bırakmadık burada.
Arılar diğer yerlere gidiyor.
Benim Diamond arım var. Legendary. Çok iyi.
Nerede? Hangisi?
Abi gel. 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 Diamond Blue. Blue Diamond var bak gel.
Ha. Gördüm.
Bu. Bu. Legendary.
Kanka iki yüz otuz bin canı kaldı.
Ben yeni bir arı daha alacağım. Yeni bir arı daha alacağım.
Kanka ya burası polen falan kalmadı.
Ben son iki arı alırsam iki şey de tamamlanıyor. Ama Basic Bee çıkması lazım içinden. İçinden Basic Bee çıkması lazım. İçinden Basic Bee çıkması lazım.
Aha bu da on beş. Bu ne lan?
İçinden iki tane Basic Bee çıkarsa şu sapandan atlayabiliyorum. Bir de şu on, on tane arı olması gereken yere gidebiliyorum. Ama Legendary çıkması da bayağı iyi oldu ya. Royal Jerry'yi bir verdim. Royal Jerry'yi bir verdim abi. Legendary çıktı. Blue Legendary. Diamond Bee. Elmas arı. Tamam, ben de arılarımı, ben şeylerimi bırakmaya gidiyorum. Biliyorum şunu arkadaşlar, şu yazıyı biliyorum. Şöyle arkadaşlar, son üç dakikamız kalmış bulunmaktadır.
Oğlum ya.
Neyse ben bu videoyu editlerim. Yine editleyeceğim zaten. Başka çarem mi var? Oh bir güzel video. Oh oh oho. Aa, benim kapasite çok hızlı bitti ya. Biliyor musun?
Benimki de. Benimki şu an bitmiyor ha. Arılar, barı, <laughs> arılar alıyor alıyor bitmiyor şimdilik de. Merhaba.
Hop. elli üç K istiyor şu an benden. Yeni arım için.
Ben biraz daha bal toplayayım. Ben biraz daha polen toplayacağım. Kanka ya.
Efendim.
Kanka ben bayağı bal topluyorum ha. Kanka ben...
Yes, tamam. Basic Bee çıktı. Güzel güzel güzel. Basic Bee çıktı, tamam güzel. Şöyle beş tane treat'im var. Bunları bir kullanayım ben.
Kanka sen iki tane böcek mi aldın?
Böcek <laughs> değil abi bunlar.
Ay yani şey mi aldın?
Arı aynen arı aldım.
on tane şey mi oldu?
Seviye atlattırdım bir arama. Hepsi dört seviye şu an. Dur şuna da bir seviye attır. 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 Level up one. Aa, seviye iki oldu, güzel. Level up dört. Şöyle ben şunu güçlendiriyorum biraz bizimkilere yetişsin diye. On beş dedim. Blueberry dedim. Level up. Tamam, bizimkilere yetişti en son aldığım arada. Seviye dört oldu o da. Son bir arı daha alacağım. İnşallah Basic Bee çıkar. Hmm. Basic Bee çıkarsa çünkü şey oluyor dediğim gibi. Dur bakayım, treat çıktı bana. Abi şu glitter ne işe yarıyor ya?
Abi vur ya şunlara.
Evet. Haydi. Evet arkadaşlar, Bee Swarm'a devam ediyoruz Aksel'le.
Yo, tek başıma.
Aksel çıkmış. Aksel. Of ya. Of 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 ya. Of sana.
Ben burada Towers girdim.
Abi ben Pro Towers'ı bitir nasıl bitireceğimizi biliyorum. Çok kolay bitiririm. Taktiği var, çok güzel. Hem de çok kolay. Bedava taktiği var. Şöyle götüreyim, söyleyeyim. Şöyle Mekoney, Mekoney. Ne oluyor abi? Şu Diamond Bee'mize bakalım bakalım. O dört bin otuz. Oha. Oha. Enerjisi düşmüş bayağı. Ata bir mi? Ah be. Ama hızlıymış. Ben bunu bir güçlendireyim de. Neredesin? On dört dedim ve. Oh, çok mutlu oldu. Oy ben seni yiyeyim yiyeyim. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Bee Swarm. Şimdi bundan sonra Pro Tower videosu gelecek. Dikkatle ve bizi tekrar bu süreçte bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.